Tahran'da 13 Eylül'de ahlak polisi olarak bilinen irşat devriyeleri tarafından gözaltına alındıktan sonra komaya girerek hastaneye kaldırılan Mahsa Amini'nin 16 Eylül'de yaşamını yitirmesi ülkede infiale yol açtı. Protestolar devam ediyor. Ülkenin farklı bölgelerinde gerçekleşen protestolarda en az 3 kişi hayatını kaybetti. Sokaklarda gerginlik arttıkça kadınlar başörtülerini çıkardı, bayrak yaktı. İran'da yaz aylarından bu yana kadınlar başörtüsü yasağına karşı gelmek için eylemlerde bulunuyor. Ülkede 1979 İslam Devrimi sonrası yürürlüğe giren şeriat kanunlarına göre tüm kadınların kamusal alanlarda başörtü takması ve uzun bol kıyafetler giymesi zorunlu hale getirildi ve başörtü takmayan kadınlara para ve hapis cezası verilmeye başlandı. Ancak devrimden yıllar sonra hükümet yetkililerinin bu yasayı uygulamakta zorlandığı ve kadınların giyiminin ülkenin tümünde eşit şekilde denetlenmediği ifade ediliyor. Kadınlar baskılara karşı gelmek için protestolara başladı. Birçok erkek de kadınlara destek verdi. Ülkede tüm bunlar yaşanırken 13 Eylül günü 22 yaşındaki Mahsa Amini, Tahran'daki metro istasyonunda kadınların saçlarını ve kollarını tamamen örtmesini gerektiren ahlak yasalarını çiğnemekle suçlanarak tutuklandı. Görgü tanıkları Amini'nin gözaltına alınırken polis minibüsüne darp edildiğini gördüklerini söylediler. Polis 22 yaşındaki Amini'nin kalp krizi sebebiyle hayatını kaybettiğini iddia ediyor. Ailesi ise Amini'nin vücudunda işkence sonucu morluklar oluştuğunu öne sürüyor. Polis ayrıca Amini'nin yüzünü tutarak yere düştüğünü gösteren olayın kamera görüntülerini yayınladı. Amini'nin babası görüntülerin düzenlendiğini ve kızının önceden bir sağlık sorunu olmadığını dile getirdi. İranlı bir sağlık yetkilisi de ailenin ifadelerini destekledi ve Amini'nin büyük olasılıkla kafasına aldığı bir darbe sebebiyle hayatını kaybettiğini söyledi. Amini'nin cenazesine katılan İranlı kadınlar Molla rejimini başörtülerini çıkararak protesto etti.
İranlı kadın gazeteci ülkede yaşananları anlattı ve diyor ki, ahlak polisi Mahsa gibi çok kadını öldürdü.
Leyla Hanım, son soru olarak kimi soruları öncesinde biz konuştuk, sormuyorum ama şunu sormak istiyorum. Benimle konuştuğunuz için endişe duyuyor musunuz?
Evet, ben çok endişe duyuyorum. Ben her gün sabahtan akşama kadar görüyorum, endişeliyorum. Benim akrabam, mesela ben burada yaşıyorum ama akrabam orada. Hep dostumlar orada. Hepimiz İran'a endişeliyoruz. O yüzden onun için çalışıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Biz kadınlar sesiyiz. Yani kadınlar sesini dünyaya yani yetişiyoruz. Yani kadınlar sesi onlara bir ses, biz bir megafon oldu ki dünya duysun kadın sesleri.
İstanbul'da Mahsa Amini eylemi gerçekleştirildi. Taksim Meydanı'nda direnişte gözaltılarda devam etmekte. İranlılar pasaport tehdidine, gözaltılara rağmen Taksim Meydanı'nı terk etmediler.
Devam et, bekleme. Türkiye'ye gelip kabadayılık yapıyorlar lan. Devam et, devam et. Devam edin, devam edin. Devam edin. Tamam, uzaklaşın, işimizi zorlaştırmayın. Bu güvenli alan. Bizim işimiz zorlaştırmayın. Tamam, şu kaldırım tarafına gidin, cadde. Devam edin. Şuraya geçin, devam edin.
İran'da polisin katlettiği Mahsa Amini için İzmir'de buluşan kadınlar mücadele edeceklerini kaydettiler. Kadınlar Mahsa anısına Cumhuriyet Meydanı'nda mum yaktılar.
Yaşasın kadın dayanışmamız! Yaşasın kadın dayanışmamız!
ODTÜ'de Mahsa Amini eylemi gerçekleştirildi. Kadının, yaşamın ve özgürlüğün sembolü olacak.
Birkaç gün önce İran'da Mahsa Amini'nin hayalleri, geleceği ve hayatı ahlak polisi tarafından başörtüsü rejime göre uygun olmadığı için işkenceyle alındı. Bugün burada sadece Mahsa'yı anmak için değil, tüm dünyada katledilen kadınları anmak için ve kapitalist Molla rejimine ses çıkarmak için buradayız. Mahsa Amini kadının, yaşamın ve özgürlüğün bir sembolü olacak. Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Devrimci ODTÜ'ye teşekkürlerimizle. İran'da halk ayaklandı. Devlet binalarından Hamaney ve Hümeyni'nin fotoğrafları indirildi. 13 Eylül Salı günü ahlak polisi tarafından başörtüsü kurallarına uymadığı gerekçesiyle gözaltına alınan Mahsa Amini'nin hayatını kaybetmesinin ardından başlayan protestolar hala bugün de devam ediyor. Protestolarda kadınlar başörtülerini yakmaya başladı.